Rastgele kaptan.
Oh babalara bak babalara.
Tebrik ediyorum. Maşallah.
Buradan da geliyor.
Evet.
Olcay kardeşim.
Tamam bura gelmiyor. Burayı kapat.
Eyvallah.
Kapat.
Yok burası şey market.
Ah!
Çekme burayı.
Market market.
Çerez geldi.
Arkadaşlar beni de çekecek olan var mı?
Devam ediyorum abi.
Hadi bakalım. Başla.
Evet. Geliyor Sıtkı abinin takozu. Evet. Hay maşallah.
Arkadaşlar rast gelsin. Hadi bakalım.
Yalnız sadece o da değil. Bakın buradan da devam ediyoruz. Bu da kamışı kıracak.
Yok canım o kadar da değil ya.
Buradan da devam ediyoruz yani.
Aynı yere aynı yere bir daha.
Şey, çek Samet
Bunu çekeyim ondan sonra dur.
Hayır.
Geldi ama.
Kısa geldi mi?
E, geldi geldi o.
Ha, tamam.
Geldi abi video yetiştiremiyoruz ya.
Şöyle yataraktan çekeyim ya. Sıtkı abinin teknesi uğurlu geldi vallahi bugün.
Maşallah. Üst kesiyorum değil mi arkadaşlar ben?
Evet evet düz kesiyorsun abi.
Üst mü kesiyorum alt kesiyorum? Vallahi unuttum ya.
Üst kesiyordun abi. Geldi.
Bir takoz da burada.
Şöyle. Şöyle. Rast gelsin.
Hadi bakalım.
Heh. Hadi bakalım rastgele kaptan. Ah, bravo. Arkadaşlar günaydın rastgele.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Hadi bakalım. Günaydın rastgele. Karıştır.
Evet geliyor bir tane daha. Güzel bir arkadaş. Evet bravo Sıtkı abi.
Rast gelsin arkadaşlar.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Ben nasıl olsa bende ısparoz var.
Gökten de şöyle.
Ha.
Gırgır doldurdu balığı gidiyor.
Ali rastgele.
Sağ ol Sıtkı abim.
Vallahi tam Oh takozlar maşallah.
Buyur abi. Rast gelsin.
Yakışır. Çevir bakayım şöyle 10 numara.
Orijinal.
Orijinal. Tebrik ediyorum. Hadi bakalım.
Sağ olasın. Fazla şey yapma. Çırpındır.
Rastgele kardeşim sar.
Eyvallah.
Oh tebrik ediyorum.
Eyvallah. Güzel bir arkadaş.
Hadi. Hadi bakalım. Hop. Olacak kardeşim. Kaptırdı bakıyorum yine. Ali aldı mı?
Yok abi boş boş.
Evet.
Gözü tuttu balığı.
Bravo.
Aman be benimkine bak. Baba baba balık burada.
Allah Allah. Orkinos mu abi o?
Orkinos olacak inşallah.
Hadi aley.
Daha yok.